Değerli arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin artık şantaja varan baskısı sonucu sanıyorum İsrail, belki de şu anda ben bu videoyu yaparken onaylamışlardır. Lübnan'da Hizbullah'la 60 günlük bir ateşkese yaklaşmış durumda. 60 gün. Fakat yapılan açıklamalara göre biz istediğimiz zaman vururuz, istediğimiz zaman çıkarız, gireriz falan filan diyorlar. Olabilir. Çünkü böyle bir devlet. Gelen bilgiler de 20 küsür yıldan sonra ilk kez Litani Nehri'ne vardıklarını ve Lübnan'ın güneyindeki o sınıra paralel nehri bir tür yeni doğal sınır haline getirebileceklerini de gösteriyor. Litani'nin güneyinden İsrail sınırına kadar olan bölgeyi de insansızlaştıracakları yönünde bir kanaatim var. Böyle de bir durum var. Şimdi bu olsa bile ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Çünkü anladığım kadarıyla bizim Orta Doğu'da herkes hazırlıklı olsun. Bakın gerçekten çok büyük bir belayla karşı karşıyayız. Anladığım kadarıyla Orta Doğu'daki şu anda en büyük problem ne IŞİD, ne Hamas, ne Hizbullah, onların ileri sürdüğü gibi ne şu ne bu. Arkadaşlar, Orta Doğu'daki ana güvenlik meselesi İsrail'deki yükselen faşizmdir. Aşırı sağdır. Itamar Ben-Gvir'dir, Bezalel Smotrich'tir, hatta Benjamin Netanyahu'dur. Çünkü bu insanların, Sayın Erdoğan, bu insanların savaşı sonlandırmaya hiç niyeti yok. Bu savaşı belki de 10 yıl sürdürme kararıyla hareket ediyorlar. Belki de 15. Nereye varacaklarsa oraya varmak için bu savaşı başlattılar. Durmayacaklar. Ateşkesi bile uygulamayacaklar. Amerikalıların başı büyük belada, bunlara silah yetişmez. Bunlar bu kafayla bütün Amerikan silah stoklarını 5 yıl içinde yok ederler. Çok açık ve net. Niye? Bakın daha ateşkesin ilk cümlesi çıktı ortaya. Itamar Ben-Gvir, Ulusal Güvenlik Bakanı, faşist. 60 günlük de olsa böyle bir anlaşmaya evet demek büyük bir hatadır. Şu anda hem Hamas hem de Hizbullah'ı ortadan kaldırma imkanı yakalamış durumdayız. Bunu kaybetmek Büyük tarihi bir hata olur. Savaş sürmelidir. Yerel yöneticileri ve alandaki komutanları dinlememiz gerekir. Şu anda ateşkese ihtiyacı olan taraf Hizbullah. Biz asla durmamalıyız. Durmamız bütün savaş kazanımlarımızı yok eder. Bakın Bezalel Smotrich. Böyle bir anlaşma olmaz. İmzalandığı takdirde bir kağıt parçasından ibarettir. Yani uymayacağım diyor. Hiçbir anlamı yoktur. Anlaşma anlamı olan onları yok etmektir. Ve şu anda bizim böyle bir gücümüz var. Aylar süren büyük bir mücadele sonrasında tam bu tür bir anlaşmayla bütün kazanılmış üstünlüklerimizi terk etmeye çalışıyoruz. Anlaşma uluslararası bir kontrol mekanizmasına da dayanıyor. O kontrol mekanizması yalandır. Bugüne kadar hiçbir zaman öyle bir kontrol mekanizması çalışmadı. Şimdi esasında bu adamlar İsrail ana akım siyasetinin içinde yerleştiler artık. Yani İsrail'i seçmen %90 oranında bu adamlar gibi düşünüyor. Onu söylüyorum. %10 bile değil bunlara karşı çıkıyor. İsrail'i seçmenin %90'ı yapılan kamuoyu bunlara göre düşünüyor. O yüzden bu savaş 10 yıl 15 yıl sürecek. Artık bu başlangıçta. Öyle Trump geldi, savaşı durdurdu falan. Bunların hepsi geçici hikayeler. Geçici hikayeler. Ve bakın Likud'un sağcı milletvekilleri genel olarak diyor ki hükümetin terör örgütlerine bu tür kararlarla halka danışmadan alma yetkisi yok. Halk örgütlerin ortadan kaldırılmasını istiyor. Doğru. İsrail halkının savaşı durdurma gibi bir eğilimi yok. Geçelim. Savunma Bakanı oldu İsrail Katz. Eski Dışişleri Bakanı. Yaptığı ilk iş ne biliyor musunuz? Batı Şeria'daki Yahudi yerleşimci teröristlere dönük uygulanan idari tutuklama kararını iptal etmek. Nedir idari tutuklama kararı? Şin Bet diyor ki İsrail İç Güvenlik Bakanlığı, Başkanlığı, şu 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 adamlar terör faaliyeti yürütüyor. Bunları halledelim diyor. Savunma Bakanı onaylıyor. Gidiyorlar alıyorlar. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl. Öyle öyle. Binlerce Filistinli şu anda İsrail hapishanelerinde mahkemeye bile çıkmadan bu yüzden tutuluyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri diyor ki Ya arkadaş, biz size şuradaki Yahudi terörünü durdurun diye 3 yıldır söylüyoruz. Adım atmadığınız gibi bu adamların korktuğu tek şey olan idari tutuklamayı kaldırıyorsunuz. Siz neyin peşindesiniz? Ben söyleyeyim. Amerikalı Matthew Miller, Amerikan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü gayet iyi biliyor ki oraya yayılmayı ve oraları yok etmeyi düşünüyorlar. Bakın Bezalel Smotrich, Batı Şeria'daki yerleşim birimlerinin belediyelerinin şemsiye örgütü Yaşa Konseyi'nde konuştu ve dedi ki 2.2 milyonluk bir nüfus Gazze için çok fazla. Bu Filistinlilerin yarısını ikna etmek zorundayız bu ülkeden gitmeleri için. Nüfus azaltmak bize büyük bir paraya mal olmaz. Bu parayı gözden çıkarmaktan korkmamalıyız. Ve eğer bu Gazze'yi işgal etmemizden sonra bu işin maliyeti, yani gidecek olanlara verilecek para Filistinlilere 1 milyar dolar bir bütçe olacaksa bunu Maliye Bakanı olarak hemen karşılamaya hazırım dedi. Sonra da dedi ki bu Gazze'de başarıldıktan sonra aynı uygulama Yahudiye Samarya, yani Batı Şeria'da da yapılır. Orada da 3 milyon Filistinli yaşıyor. Bu bölgenin ilhakı Trump'ın seçilmesiyle kolaylaşmıştır diyor. Bütün bu açıklamaların bir tek sonucu var. Savaşacaklar. Temizlik yapacaklar, toprak boşaltacaklar ve yerleşecekler. Bu bugünden yarına olacak bir şey değil. Bezalel Smotrich bile Gazze'nin boşaltılmasının 2 yıl alacağını söylediğine göre. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Hoşça kalın.